Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum sizlere. Sizin için yine yeni bir kahve falı videosuyla bu falımızda buluştuk. Sizler için dediğim gibi izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. İzleyene özel tarot falı, burçlara özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları da yapıyorum kanalımda. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videomu beğeni ve yorumlarınızla da desteklemeniz benim için önemli arkadaşlar. En azından bir like atarsanız, yorum olarak ufak da olsa bir kalp koymak, nokta koymak, yani buna benzer e, herhangi bir emoji de koyabilirsiniz, hiç fark etmez. E, yorum yaparak desteklemeniz önemli. O yüzden sizlerden rica ediyorum. Karşılık olarak bu şekilde destek olursanız sevinirim. E, bu arada arkadaşlar üyelere özel bir tarot falı da yorumlayacağım bugün. E, üyelere özel videolarım gelmeye devam edecek. Sıklaştıracağımı söylemiştim. E, evde olduğum, fırsat bulduğum her vakitte e, daha fazla video paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de daha fazla videoya erişmek isterseniz kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz. Üyelikler tabii ki ücretli ama abonelikler ücretsiz. O yüzden ücretsiz takipte kalmak için de abone olmayı unutmayın. Ve hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet, şöyle sizlere göstereyim. Şöyle bir sorununuz var arkadaşlar. Yeni, yani şu an yeni duyduğunuz ya da herhangi bir şekilde sizi eleştiren birilerinin sözlerini çok umursamamak gibi bir karar aldınız sanıyorum. Bu kararı almadıysanız bile en azından artık kafanıza takmamaya çalışıyorsunuz. Ya da eskisi kadar etkilenmiyorsunuz. Fakat yıllar yıllar önce söylenmiş sözlerin etkileri hala üstünüzde diyor. Yani yeni olan, birkaç gün önce olan olayları unuturken yıllar yıllar önce olan o şeylerin hiçbirini unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu üstünüzde bir negatif etki bırakır. Yani tabii ki unutmayın ama buradaki unutmamak arada aklınıza gelmesi ve mesela atıyorum birisi size çirkinsin mi dedi mesela. Arada durup ne kadar güzel olursanız olun aynaya bakıp çirkin miyim acaba'yı düşünmek aslında. Yani sizde bir takım e, ufak da olsa bir hasarlar oluşturmuş. O yüzden lütfen e, bunu düşünmeyin bu kadar. E, gerçekten yani madem yeni lafları bu kadar umursamıyorsunuz, eskileri de lütfen aynı şeyi yapın. Elini açmış dua eden birisi var. Sizden dua isteyen birisi olabilir mi arkadaşlar? Sizin duanıza ihtiyacı olan biri. Hani böyle anne gibi düşünün, evlat gibi düşünün. Yani böyle çok yakınınız birisi sanki hani başkası adına edilen dua daha çok kabul olur, daha hızlı kabul olur derler ya. Ya bilmiyorum kim var ama bu ara dua ederken böyle yakın çevrenizdekileri de dualarınızdan eksik etmeyin derim.
Evet, inat edeceğiniz bir konu olabilir arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş, neydi o keçi? Aynen. Hayvanın adı aklıma gelmedi arkadaşlar. Yani böyle boynuzu çıkıyor burada. Bu da şu demek, gerçekten hani bir gerçekten şey oluyor. Normal, belki normal bir fikir ayrılığıyken giderek inatlaşmaya doğru ilerlemesi yani. Bunun gibi bir durum. Evet. Kendinizi ödüllendiriyorsunuz ve bu da şu demek. Kendinizden bir beklentimiz, beklentiniz varmış ve onu gerçekleştirebilmişsiniz. Aferin, yaptın sonunda gibisinden de kendinizi ödüllendirmek diyeyim. Ee, hani siz ne şekilde yapıyorsanız artık o ödülleri kendinize göre alabilirsiniz. Evet. Bu ara böyle hobiler ya da kendinize vakit ayırmak, sizi keyiflendiren şeyleri daha çok yapmak gibi bir e, bu tarz durumların sıklığı gözümü gözüme çarpıyor arkadaşlar. Ya mesela daha fazla müzik dinlemek, daha fazla film izlemek, daha fazla kitap okumak, neyse o hobi olarak yaptığınız şeyler sizi biraz şu maddi dünyadan uzaklaştırıp böyle daha manevi bir aleme götüren e, şeyleri daha fazla hayatınızda e, tutmak isteyeceksiniz. Bunun neticesi olarak da daha pozitif olmaya başlıyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Kısa bir yolunuz çıkmış, yakın bir yerden bir davet alabilirsiniz. Yani böyle laf arasında sen de gel buralara gibi. Ama yakın bir yer dediğim neresidir biliyor musunuz? Mesela Mersin için Adana'dır. Ya bunun gibi, ya İstanbul için Kocaeli gibi. Yani böyle çok uzak olmayan fakat farklı bir şehir işte. Bu tarz bir yerden davet almak gibi bir durum. Evet, karşınızda biraz mış gibi yapan insanlar görüyorum. Dinliyormuş gibi, anlıyormuş gibi, önemsiyormuş gibi. Bunlar aklıma gelenler ama bir şeylerin mış gibi yapılması. Ama o samimiyetsizliği fark edersiniz zaten arkadaşlar. O samimiyetsizliği fark ettiğiniz anda mesela bir şeyleri anlatıyorsanız anlatmayı bırakın. Anlamayacak belli ki, anlıyormuş gibi yapıyor. Bunun gibi örnek olarak verdim tabii ki. Evet, o kadar güzel bir kuş var ki arkadaşlar. Size o kadar güzel bir haber verecek ki. Yani bu aslında şu demek. Şimdi haber deyince genelde çok daha büyük müjdeler ama bir huzurdan bahsediyorum. Bu kuşun çok o huzuru, sessizlik, dinginlik bunu temsil ediyor. Yani mesela siz bir annesiniz, babasınız olabilir. Burada mesela evladınızın evliliğiyle ilgili, işiyle ilgili endişeleriniz vardır. Mesela sizin mesela evladınızın eşiyle arası bozuktu, işte boşanacaklardı neredeyse. Şimdi barıştılar ve çok iyiler. Bu bir huzurun haberidir. Anlatabiliyor muyum? Ya bunun gibi durumlar örnek olarak veriyorum ama buna benzer bir on on beş güne kadar en geç. on beş günü de bulmayacak ama hani yani maksimum o süre zarfında böyle bir alacağınız haber sizi rahatlatacak.
Evet, mantığınız ve duygularınız biraz çatışabilir. Ee, bu tarz çatışmaları yaşadığınız durumlar olabilir. Orada iyi düşünmeniz gerekiyor. Acil değilse hızlı kararlar almaktan kaçının böyle durumlarda. Evet, yola çıkan birilerini görüyorum. Hanenizden birilerinin böyle bir yolculuk, iş için veya herhangi bir sebeple bir seyahat gibi bir gündemleri mi var acaba? Ama peş peşe birkaç kişinin haneden çıktığını görüyorum. Hani yoksa da belki yakın bir zamanda bir sebep olabilir. Ee, bulunduğunuz şehirden e, gitmenize bir süreliğine. Evet, bir, e, bir kişi var burada. Birisi diyeyim, böyle omzunuzdan tutmuş sizi silkeliyor arkadaşlar. Yani sizi kendinize getirecek bazı şeyleri fark etmenizi sağlayacak şeyler söyleyebilir veya yapabilir. Ama bir şey var, sizi böyle silkelediğine göre kendine gel, bak sen bu değilsin, bunu bilirsin, anlarsın. Niye böyle düşünüyorsun, niye böyle yapıyorsun? Hani bir yerde yanlış düşündüğünüzü ya da mesela bazen olur ya, biz duygularımıza inanmak isteriz, işte o mantığı reddederiz. O kişi ısrarlı bir şekilde bak mantıklı olan bu ve sen de bunu gör gibi bir takım önermelerle böyle kendinize getirebilir. Evet. Yani şöyle diyeyim, bir akraba ortamı gibi kan bağınız bulunan birileriyle görüşmek gibi bir ihtimaliniz çok yüksek ama şey değil ya, çok samimi görmedim. Yani şu, seviyor olabilirsiniz ama böyle şey değil, aşırı içli dışlı olduğunuz kişiler değil sanki. Böyle kişilerle yakın bir zamanda bir görüşme olabilir. Evet, her yerden gözler çıkmış. Meraklı bakışlar diyeyim daha doğrusu. Ee, biraz daha fazla merak edildiğiniz bir döneme geçiyorsunuz sanki arkadaşlar. Ee, herkes bir aydınlık çıkmış aslında. Burada kötü niyetli ya da kıskanç bir e, hava sezmedim. Ama yine de merak etmek, hani öğrenmek istemek hayatınızda olup bitenlere. Bu tarz tavırlar olabilir. Evet. Bir de ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Burada aslında şaşırmanız gereken bir şeye şaşırmıyorsunuz. Giderek olaylara karşı tepkisizleşmektir bu aslında. Hani normalde böyle bir şey duyduğumda ya da gördüğümde şaşırırdım ama artık hiçbir şeye şaşırmıyorum gibi. Belki de bir şeylere alıştınız, bilemiyorum ama böyle bir duruma işaret etmiş. Evet. Evet, birine doğru yolu göstermek gibi diyeyim. Yani şöyle, tabii ki herkesin kendi aklı var, kendi düşünce sistemi, kimsenin kimsenin fikrine ihtiyacı olmayabilir ama şimdi burada belli ki bu kişi ya toy ya da bir şekilde sizden kendisi fikir alıyor. O konuda ben hiçbir fikrim yok gibi bir durum olabilir. Elinizle işaret ediyorsunuz. Bu yoldan gideceksin gibi bir durum. Birilerine yardım etmenin aslında sizi de rahatlatması, mental olarak da iyi hissetmek. Bunu yaşıyorsunuz. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum.
Evet. Bir ay çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir sıkıntınızdan dolayı oluşan bir sorunun üstüne ay doğması. Yani o sorunun çözümlenecek kısa bir süre içerisinde, ya bir haftaya kadar bir sorununuz tamamen ortadan kalkmış olacak. Daha özel bir sorununuz olma ihtimali daha yüksek. Çünkü hane içinde çıkmamış. Bu hane dışında daha sanki çok fazla kişinin bilmediği bir sorununuz var. Kendi kendinize mi halletmeye çalıştınız artık bilmiyorum ama böyle bir duruma işaret ediyor. Şimdi bazı tercihleriniz de yakınlarınız tarafından sorgulanabilir. Niye böyle yaptın? Niye böyle bir karar verdin? Şimdi niye değiştirdin? Bak şöyle yapsan daha iyi olmaz mıydı gibi e, bu tarz sözler duyabilirsiniz. Ve gözyaşı aktı. Şöyle hüzün değil ama nasıl desem, üstünüzdeki bir etki, yani böyle bir duygusal bir etki hissedip hani ondan dolayı belki ortada bir şey yokken de e, duygulanmak gibi bir duruma işaret ediyor. Evet. Gizli kalmış bazı istekleriniz ortaya çıkabilir. Ya da kendini hissettirebilir. İhmal ettiğiniz, kendinizi ikinci plana atmaktan yaşayamadığınız şeyler bunlar sanırım. Buna kulak verin diyor. Bu kez görmezden gelmeyin arkadaşlar. Yani sen de insansın diyor. Bu şekilde yaşaman lazım. Yani şöyle düşünün. Genelde mesela anne olan kadınlarda çok fazla oluyor. O yüzden onlardan örnek vereceğim. Mesela çocukların ihtiyaçları o kadar birinci planda ki kendisi ikinci planda kalmış, koşturmaktan kendine hiç zaman ayıramamış. Ya belki hiç oturup hobisi olan bir şeye, mesela müzik dinlemek, kitap okumak neyse zaman ayıramamış. O bu benim için bir ihtiyaç, yalnız kalmaya ihtiyacım var. Hani bunun için bir zaman yaratın diyor mesela. Örnek verdim arkadaşlar. Ee, bazı dediğim gibi gizli kalmış o istekler, arzular neyse ortaya çıkabilir. Evet, kusacak gibi böyle eğilmişsiniz. Yani böyle e, içinizde tutmak istemeyeceğiniz, dışarı atacağınız ama böyle bir anda atıp rahatlayacağınız bir şey olacak. Hani kusmak normal çok da sevdiğimiz bir eylem değil yani. İsteyerek yapılan bir şey değil. Midemizi bulandırır ama bir anda onu yaptığımız anda, yani kustuğumuz anda rahatlarız ya. Bunu yaşayacaksınız. Yani bir anda olacak. Öyle diyeyim. Bir de üç kişi sanırım ortak bir karar alıp uygulayacaksınız. Özellikle aileniz veya da hani hanede yaşadığınız üç kişiyseniz böyle bir şey olma ihtimali daha yüksek. Öyle değilse de işle ilgili bir konu olabilir, ortaklık gibi bir mesele. Artık kendinize göre alın bunu. Evet. Ateş grubu bu burcu bir kişiyle tanışma veya görüşme olasılığınız çok yüksek bu aralar arkadaşlar. Hayatınızda birisi yoksa böyle bir kişiyle e, flörtleşmeye başlayabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay bu üç burçtan birisi. Ateş grubu dediğim. Ya da bunun illa aşkla ilgili olması gerekmez. Ben aşka niyetlendiyseniz, yani yeni bir tanışma dediği için diyorum. Hani böyle olma olasılığı yüksek. Böyle değilse de e, sizin hayatınızda e, böyle daha Arkadaş ama sevdiğiniz birisiyle görüşmek gibi olabilir. Ama dediğim gibi bu üç burçtan birisi. Sevinç gözyaşlarınız çıkmış ama o kadar belli belirsiz ki yani çok zor gördüm. Şimdi neden? Belli ki bir şeye çok sevineceksiniz ama erken sevinmek istememek, bu yüzden de kimseye bunu anlatmamak gibi bir durum yaşıyorsunuz. Yani şimdi erken sevinirsem hayal kırıklığına uğrayabilir miyim ya da dur bakayım bir net olsun. Hani bazen de bir haber gelir ama haber doğru bile olsa hani daha netliği yoktur. Hani resmiyete dökülmemiştir vesaire gibi. Hani bunun beklentisi olabilir. Bundan dolayı bir tık gizli yaşamak gibi bir durum. Bir de maddi çeşitlilikten bahsediyor arkadaşlar falınız. Yani aslında parayla ilgili yapacaklarınızın artması, işte o para kazanma yöntemlerinin, fırsatlarının ya da yatırım yapma araçlarının, bir şeyleri daha fazla bulmak elinizin altında diyeyim. Bir de genel olarak da kendinizi garantiye alma eğiliminde daha fazla bulunuyorsunuz. O yüzden parayla ilgili konularda kendinize bir B planı, C planı oluşturmak, kendinizi garantiye alabilecek her tuşa basıyorsunuz. Sanki e, gerçekten şu var. Para konularında şimdi bazı insanlar çok hırslıdır. Yani çok zengin de olsa daha da zengin olmak ister. Ben burada böyle bir çaba görmüyorum. Hani tamam orta halli de olsam olur ama ya da şu an bulunduğum yerden de memnunum ama yeter ki hani var olanı kaybetmeyeyim ya da var olanı kaybettiğimde ikinci bir seçeneğim olsun gibi bir şey. Yani biraz sadece e, garanti git ilerlemek istiyorsunuz haklı olarak. Bu da zaten olacak gibi görünüyor. Evet. Bir de birebir görüşmeleriniz var. Yani şöyle diyeyim. Ya mesela bazı insanlar der ya, ya bana evime şu kişi gelecek. Aa, hazır görüşmüşken şunu şunu da çağıralım da hep beraber görüşelim. Bunu yapmayacaksınız işte. Ayrı ayrı görüşmek o hepsiyle. Evinizde olması gerekmiyor. Evi öylesine söyledim ben söylerken. E, dışarıda buluştuğunuzda da yani ayrı ayrı tek tek buluşmak. Bilmiyorum neden kalabalık istemiyor musunuz yoksa birbiriyle alakasız kişiler mi? O yüzden mi ama böyle ayrı ayrı görüşeceksiniz. Evet, sizin gönlünüzü almak için ne yapacağını bilemeyen biri var. Başını böyle bir duvara yaslamış. Hani ne yapsam da ama yaptığı şeylerin sanki neticesini mi alamıyor? Ya da yaptığı şey çok büyük de nasıl affettireceğini mi bilemiyor artık bilemeyeceğim ama var böyle birisi arkadaşlar. Kalbinizi kırmış olabilir, bir haksızlık yapmış olabilir. Geri dönüşün çarelerini arıyor diyebilirim bu kişiyle alakalı. Son olarak bu cümlelerimle de falınızı tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.